Selamun aleyküm. Cümleten hoş geldiniz. Elmas'ın Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Değerli izleyicilerim, nasılsınız? Vallahi ben e, akşam oluyor, şöyle göstereyim. Lambalarımı yaktım. İnsan evde dura dura sıkılıyor. E, ne yapsam ne yapsam. Şöyle bir bakalım. Ayhan yine orada iş peşinde. Bu Ayhan ileride bir usta olur ama ne ustası olur bilmiyorum. Artan Galekim'le burada iskele kurmuşlar. Pek güzel gözükmüyor. Şöyle netleştirelim. <laughs> Eli de yakışıyor her şeye. Bak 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 bak. <laughs> Böyle şeyleri pek heves ediyor. Sonunda ne olur bilmem. İnşallah okur, bir şeyle sahibi olur. Okumasa da e, herkes okuyacak da kim usta olacak değil mi değerli izleyicilerim? Neyse. İbrahim Efe de burada telefonla oynuyor. Ya değilse dışarı çıkacak. Şöyle sobamı da Ayhan'ım yaktı. Sağ olsun, var olsun. Canımın içi. Ben üşüyorum. Değerli izleyicilerim, galiba ya kanım yok ya da havalar soğuk ondan. Normalde hiç üşümezdim. Çorapsız gezerdim. Şöyle göstereyim. Hem çorap giyiyorum hem de ev pantofonu hiç çıkarmıyorum. Ee, sobam da yanıyor. Soba yanarken aklıma şey geldi. İrmik tatlısı yapacağım. Sobamın üzerine koyayım. Güzelce burada şerbetim kaynasın. Bu arada e, boş durmuyorum tabii. Oturduğum yerde kazak başladım. Şöyle göstereyim. Bebek kazağı, yelek yani. E, omuzdan başlıyor. Bu şekilde kol kısmına doğru gidiyor değerli izleyicilerim. Hadi o zaman mutfağımıza geçelim. Ee, önce şerbetimizi bir ayarlayalım. İrmik şerbetimizi. Sobamız yanarken sobamızın üzerinde şerbetimiz kaynasın canlarım. Şimdi mutfağımıza geldik. Tekrardan merhabalar olsun. İlk olaraktan şerbetimden başlayacağım. Şöyle şeker ekliyorum. bir, iki, bu bir çay bardağıdır. üç, dört, şey, şekerimiz de az kalmış. Kilerimizden gelecek. beş çay, çay bardağı şeker attım. Ekledim.
Çeşmemizden de suyumuzu koyalım. Soğuk su. bir, iki, üç, dört, dört buçuk su bardağı da normal su bardağı ile su koydum. Ee, bu arada belim hala ağrıyor. Su torbası koydum belime de değerli izleyicilerim. Limon, bir iki damla da limon ekliyorum. Yağ eklemeyeceğim. Şimdi bunu sobamın üzerine koyayım. Orada güzelce kaynasın. Şimdi irmiğim için gerekli malzemelerim, canlarım. Görüyorsunuz tezgahımın üzerine doldurdum. dört adet yumurtam var. Yumurtalarımı bir güzelce kıralım. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Vallahi e, <laughs> sonumuzu Allah hayretsin. Niye derseniz bu e, koronavirüsünden eve kapandık, koronavirüsünden. Eve kapanınca insan e, evde durdukça canı böyle türlü çeşitli şeyler istiyor. Bütün bayanlarımızı görüyorum, YouTube arkadaşlarımı. Herkes çeşit çeşit e, kekler, pastalar, börekler, çörekler paylaşıyor maşallah. dört adet yumurta kırdıktan sonra şöyle bir yine e, çay bardağım var içinde. Bir çay bardağı, birazcık da, yani bir su bardağı kadar şeker ekliyorum canlarım. Siz de bir su bardağı kadar şeker ekleyin. Bunu güzelce bir çırpalım. Ben şöyle e, kek çırpıcımın altına, bu biliyorsunuz eski cıncık tabaklar, o yüzden e, çizilme yapıyor. Şöyle bir el bezi sereyim ki tezgahım çizilmesin. Buradan İzmir'den Nail enişteme selam olsun. E, ben çizilmesin diyorum, o da diyormuş. Çizilmesin. <laughs> Güzelce karıştırdıktan sonra normalde şöyle bir tane e, su bardağım var. Bu kuru olduğu için bununla unla irmiğimi kullanayım. Şuradan bir tane bardak alayım. Yeni yıkamıştım. Bir e, su bardağı sıvı yağ ekliyorum. Dolusu sıvı yağ. Bunu da biraz şöyle karıştıralım, harmanlayalım.
Şöyle bir, iki, üç, dört yemek kaşığı da yoğurt ekledim. Şöyle yarım e, limonum var değerli izleyicilerim. Ben bunu yıkamıştım önceden. Kabuğunu rendeleyeceğim limonumu. İçine aroma katsın diye yapıyorum. Eğer isterseniz e, vanilin de ekleyebilirsiniz. Eğer limondan hoşlanmayan değerli canlar varsa. Aslında bütün limon rendelerseniz daha kolay olur. Bu arada e, video çekerken babam aradı. Biraz da onlarla sohbet ettik. Anamla, babamla, küçük Yüksel'le. Limonumuzu ben bayağı rendeledim. İçine kokutacak kadar yeterli canlarım. Şöyle. Kabartma tozumu da ekleyeyim. Ben irmik tatlısını da pek kabarınca sevmiyorum keki. Böyle e, az kabaracak. Hafiften ince olacak. Şerbetini güzel alacak. Öyle seviyorum. Şimdi şöyle kuru bardağım ile bir e, yine su bardağı un ekleyeceğim. Bunlar hep ölçülü. Yapmak isteyen kardeşlerim olursa o yüzden ölçüyle ölçü veriyorum. Bir su bardağı kadar un ekledim. Daha sonra irmiğimi ekleyeceğim. Bir karıştırayım. Bakayım bir. Şimdi bu unu güzelce bir e, yumurtayla yoğurt ile yedirin. Birbirine e, karışsınlar. En son irmiğimi dökeceğim. Fazla karıştırmadan tepsime boşaltacağım. Bu arada kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olabilirsiniz. Desteklerinizi her zaman bekliyorum. Gerçekten yorumlarınızı alıyorum. Sizleri çok çok seviyorum canlarım. Evde kalın. Kekinizi pastanızı yapın. <laughs> Yapın yapın. Ee, şişelim. Hatta şöyle WhatsApp durumlarında şey paylaşmışlar. Ee, koronavirüsü bittikten sonra evden nasıl çıkacağız diye kadın ile erkeği, yani eşleri, sanki birisi geçti. <laughs> Koymuşlar, o da çok hoşuma gitti. Gerçekten bu böyle giderse kapılara sığmaz olacağız artık. Şöyle biraz yakınlaştırayım. Ee, akşam olduğu için gölgem üzerine düş- düşüyor. Bir su bardağı kadar irmik ekledim.
Bu biraz kekten koyu olsun canlarım. Yani e, kekin hamurundan koyu olsun. İki ekledim. Bakalım bir karıştıralım. Eğer hala yumuşaksa, hala yumuşak. İsterseniz bunu sütle de yapabilirsiniz. Evinizde yoğurdunuz yoksa e, sütle yapabilirsiniz. üç su bardağı da irmik ekledim. Hala gerçekten e, sanki cıvık gibi geldi. Şöyle bu dördüncü bardağım galiba yeter. Artık yeter. <laughs> Eklemeyeceğim artık. Şöyle yapınca nasıl oluyor acaba? Gölgem üzerine düşmesin, sizler de görün. dört su bardağı irmik ekledim. Ee, söylediğim gibi biraz koyu olsun. Fazla da karıştırmayacağım. Hatta şöyle çırpıcımı temizleyeyim. Etrafa sıçramasın. Bir kaşık yardımıyla tepsimi boşaltacağım. Tepsimi de e, canlarım yağlamadım. Gerek yok, zaten şerbet dökeceğiz. Şöyle bir kaşık yardımıyla karıştırayım. dört su bardağı tam e, karar oldu. Şimdi tepsime döküyorum. Şöyle güzelce bir yayayım. Üzeri için de eğer varsa antep fıstığı, Hindistan cevizi, süslemeler yapabilirsiniz. Badem, fındık. Süslemesi size kalmış. Ben Hindistan cevizi var evde. Onunla süsleme yapacağım. Şöyle bir kaşık yardımıyla etrafı da bir toparlayayım. Fırınımı önceden ısıtmadım. yüz seksen derecelik fırınıma vereceğim hamurumu. Fırına verelim. Pişmiş halinde sizlerle paylaşacağım. Pişecek halini, pişmiş halini. Fırınımıza verdik kekimizi. İrmik kekimizi. İnşallah e, pişerken, kabarırken de sizlerle paylaşımım olur canlar. Bakalım şerbetimiz kaynıyor mu canlar? Sobamız çok e, aşırı derecede hızlı yanıyor. Şerbetimizi de sobanın üzerine koyduk.
Şöyle büyük odun denk gelmiş herhalde bunun altına. O da kapanmamış. Neyse. Yandıkça o düşer aşağıya. Çayımızı da koyduk. Şerbetimiz kaynıyor. Sobamız da pek güzel yanıyor. Soba yanarken boş yanmasın dedik. Fırına da şöyle çekirdek sürdük. Tuzladım bu çekirdeği. Su, biraz su serptim. Biraz da e, tuz ekledim. Ve kavrulmaya bıraktım çekirdeğimizde. Soba çok deli yandığı için ağzını kapatmıyorum. Sıcağıyla hemence kavrulur. O zaman şerbetimiz burada kaynasın. Kekimiz de pişiyor mu bir bakalım. Şöyle e, yaptığımız irmik tatlılarının şeylerini bulaşık makinemize koyduk. Görüyorsunuz. Etrafta hiçbir şey kalmadı. En güzel de bu halini seviyorum. Hiçbir şey olmamış gibi oluyor ya. E, kek pişene kadar en güzel bu ortamı seviyorum canlar. Ben bunun e, derecesini ayarlamamışım galiba. Neyse. Kabarmaya başlamış. Unutmuşsun ama öyle de pişiriyor benim fırın. Nasıl oluyor ben de anlamadım. Nasıl pişiriyor? Kekimiz e, güzelce pişsin. Kıpkırmızı olsun. Daha sonra kızarmış halinde bakalım ve kekimiz güzelce pişsin. Daha sonra şerbetimizi de biraz soğutalım, kaynasın ve birbirine ekleyelim. Canlar, kekimiz kabarmaya başladı. Görüyorsunuz fazla kabarmadı. Yani ben zaten istemiyorum fazla kabarmasını. Benim fırın e, çok güzel pişiriyor ama şöyle söyleyeyim. Acaba e, vantilatör açık olduğundan mı anlayamadım. Bu kapak kısmı ister istemez çabucak kızarıyor. Ben çevirdim, şu şekilde göstereyim. Şöyle bir açayım sizlere. Bakın arka taraftaki e, aslında bu taraftaydı ama ters çevirdim. Şimdi biraz kızarmaya başladığı için açtım sizlere. Bir de bu tarafı kızarsın. Daha sonra kekimizi çıkaralım. Canlar, sobamıza kömür attık. Şerbetimiz kaynamayı bıraktı. Ee, daha da koyulması için şimdi bunu ocağımıza alalım ki orada baklava şerbeti gibi koyulsun. Şöyle ocağımıza koyalım. Şu kenarındakiler de limon. Limon sıktığım zaman bu şekil oluyor değerli izleyicilerim.
Ya da şeker de kalmış olabilir. Şekerler yandığı zaman o şekil oluyor galiba. Normalde yoktu. Kaynadıktan sonra olmuş. Görüyorsunuz şerbetimiz zaten kaynıyordu. Kaldığı yerde devam ediyor şu an. Biraz daha koyulsun. Bunu hemen bir e, çarçabuk soğutma sistemiyle balkona götüreyim. iki dakikalık sistem ile soğusun. Şöyle bakalım. Ocağımız sıfırlanmış. E, kekimiz de gayet güzel kızarmış. Tam istediğim şekil oldu. E, ne kabardı fazla ne de... Şöyle bir bakalım pişmiş mi? Bence yeterli. İsterseniz sizler de bir bakın. Ama bir iki dakika daha dursun. Daha kıpkırmızı olsun. Böyle ışıktan kırmızı gözüküyor. Daha bir güzel kırmızı olsun ki irmiğimiz lezzetli olsun. Şerbetimiz de orada kaynıyor. Gördüğünüz üzere. Bu da burada güzelce koyulsun. Son işlemlerimize geçelim. Şimdi kekimi çıkarıyorum. Çünkü gayet güzel pişti. Şöyle tezgahımın üzerine bırakıyorum. Bu burada biraz soğusun. Daha sonra kesme işlemine geçeceğim. Ocağımızı da şöyle kapatalım fırınımızı. Şey, ocağı da kapatacağım. Çünkü e, şerbetim de gayet güzel oldu. Şimdi bunu da soğumaya bırakıyorum. Ben bunu bir balkona hemen iki dakika koyayım, geleyim. İsterseniz beraber koyalım. Aklıma geldi, beraber koyalım dedim. İzleyicilerime de bir Demirci'nin akşam sefasını göstereyim. Görüyorsunuz çok rüzgar esiyor. Demirci'nin akşamları böyledir. Ay bismillah düşecektim. Şöyle lambalarımızı da bir gösterelim sizlere. Güzel oldu lambalarda. Gündüz fazla belli değildi. Şerbetimizi de oraya koydum. Bir iki dakika bekleyeyim. Hemence soğusun. Şöyle e, Demirci kasabasında hep gündüz çekiyordum sizlere balkonumda. Bir de akşam göstereyim dedim. Bu arada balkonumuzun son halleri.
Bu soğuk rüzgarlı havada bir iki dakikada soğar şerbetimiz. Soğuduktan sonra da kekimiz ile birleştirelim. Şimdi e, keselim irmik tatlımızı. Şöyle uzun olarak keseceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu arada kek soğudu biraz. Şöyle elimi değiyorum. Soğudu ama e, borcam biliyorsunuz ısıyı çabucak bırakan bir ürün değildir. O yüzden elim şöyle yanıyor. Hemen eldivenimi giyeyim. Şöyle yapsam küçük olacak. En iyisi hepsi aynı boyda olsun. Şöyle bir yakın çekim yap Ayhancığım. Ayhan'ı yine buldum. Her bulduğum fırsatta Ayhan'la her anımı değerlendirmek istiyorum. Hemen şerbetimi getireyim. Arkadaşlar şerbetinizi de fazla soğutmayın. O zaman da e, hamuruna işlemez. Benim kekim soğudu. Şerbetim de elimi hafiften yakıyor. Öyle söyleyeyim. İnşallah bol şerbetli olur. Kek çok kabardığı zaman şerbet az geliyor. Buradan da onu belirteyim. Benim değerli izleyicilerime. Kıymetlilerime inşallah sizler de yaparsınız. Çayınızın yanında.
Yersiniz.
Evet. Ayhancığım. Ayhan kanalı nasıl gidiyor bu arada?
Vallahi iyi. Süper gidiyor.
Şimdi bu şerbeti güzelce bir çeksin. Bakın bayağı şerbetli oldu. Biraz sonra içine işlediği zaman o şerbet yok olacak. Şerbeti çektikten sonra Hindistan cevizini de ekleyeceğim. Arkadaşlar bu arada e, görüyorsunuz şerbeti bayağı çekti. Şerbet çekerken biz de biraz sohbet edelim dedim. Vallahi bu koronavirüsü hakkında ne düşünüyorum? Ee, insanlar hep e, bir böyle misafirliğimiz vardı köy hayatında bizim. Sizler de biliyorsunuz benim paylaşımlarımdan. Normalde hani biz e, görümcelerime giderdik, onlar bana gelirdi. Annemlere giderdik iki güne bir, onlar bize gelirdi. Kayınvalidem Hatice'ye giderdim. E, bir de şöyle söyleyeyim. Normalde ben hani isimleriyle hitap ediyorum. Anne, ikisine de anne dediğim için kayınlam ile kendi annemi karıştırmayın diye genelde Leyla annem diye isim hitap ediyorum. Buradan da onu belirtmek istiyorum. Ee, o yüzden karışıklık olmasın diye değerli izleyicilerim isim hitap ediyorum. Hemen Hindistan cevizini de ekleyelim isterseniz.
Pastamızın son dokunuşlarını yapalım. Şöyle bir de yakından göstereyim sizlere. Pastamız hazır. İsterseniz bir de sizlere bir dilim çıkarayım. Böyle kalınlığı, şerbeti nasıl olmuş bir bakın. Canlar aslında biraz dinlenmesi lazım ama ben sizlere göstermek için bir dilimini çıkaracağım. Benim bir tane izleyicim geçen gün poğaça yapmıştım. İlk şeysi biraz zor çıkar. Bir de böyle kırılma ihtimali vardır. Her ihtimale karşı deneme testimizi yapalım. Geçen gün şey yapmıştım, poğaça. O gün de izleyicimin bir tanesi bana yorum bırakmış. Keşke e, bir doku testi yapsaydık, yumuşak mı nasıl oldu diye. İşte irmik tatlımız servise hazır. Yiyenlere afiyet olsun. Kanalıma destek olursanız sevinirim. Kanalım sizler sayesinde büyüyor. Kendinize iyi bakın. İsterseniz e, görünerek kapatayım kameramı. Kanalıma destek olduğunuz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kanalımda kalın, hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.